Açmıyorsun gözünü.
Doruk oyun bozanlık yapıyor evet. Açma gözünü.
Ya alın alın kapatıyorum alın.
Ha, dön arkana dön.
Dön dön. Hayır.
Al, kapattım al. Al. Saklandınız mı?
Hayır sana saklan. Ali sen konuşma. Sen hiç konuşmayacaksın. Anneannen sana söyleyecek tamam mı? Sen konuşma.
Yakında.
Olmadı.
Sırayla.
Dayanabilsem gideceğim.
Oldu mu?
Anne küçük bir hı de olduysa. Olmuş hadi. Ey mübarek Doruk.
Merhaba Aliya. Sobe.
Ya haksızlık.
Ne oldu?
Oynamıyorum.
Hmm. Bakalım kim söbeleyecek. Abin gitti mi?
Tabii.
Ben sobelemiştim ki seni.
Hadi anneanneni bul bakalım.
Anneanne. Anneannem senin odanda.
Değerli yağlar serisiyle kuruyan ve yıpranan ellerinizi rahatlatın.
Yok senin odanda yok.
E vitamini ve avokado yağı içeren formülü cildinizi yeniler.
Bakalım kim söbeleyecek.
Cildiniz
Sen salona git salondaysa abi diye var.
Hayır tabii ki.
Yaparken dikkatinizden
Sen kenara çekil anneannen gelirse söbeleyecek orada.
Optimal Temp teknolojisiyle sıfır yanık garanti.
Nerede?
Doruk ben burada de- diye demiyorum oğlum.
Innovation and You.
Bakalım söbeleyebilecek mi anneanne?
Ama orada mı?
Bence abim.
Bence anneanne.
Bence abim.
Anneannem bulacak abini. Bulacak mı? Bulamadı.
Var yani. Uçtu gitti mi?
<laughs>
Uçup gitti mi?
Hayır tabii ki.
Kanatları mı var onun?
Hayır tabii ki.
Dilleri mi var?
Hayır. Bulamıyor. Oğlum odalara gidip bakar mısın? Hiçbir yere bakmıyorsun sen.
Mutlu etmek senin elinde. Sen de şimdi Trendyol uygulamasına gel.
Görünür oradan görünür.
Görünür tabii.
Camdan görünür.
Görünür. Anneannem büyük zaten.
Armut elma de.
Ha oldu. Sesinden belli olur nerede oldu. Geliyor. Biri geliyor.
Sobe.
Evet, ben de.
Sobe. Oho! Anneannemin gelmesine daha iki saat var. Sobe.
Neredeydi?
Senin odanda yatağın arkasında. Kaloriferin orada. Sobe.
Sen demin geldin niye bakmadın? Ama ışıkları kapat.
Yani biz şu an
Ben korkuyorum o yüzden.